Çağlar Bey merhaba. Yıllar önce benim öğrencimdin. Okuldayken akademik yönden orta halli bir öğrenciydin. Şu anda ne iş yapıyorsun?
Merhabalar hocam. Yaklaşık 15 senedir sigortacılık sektöründe faaliyet göstermekteyim.
Hangi üniversiteden ve hangi bölümden mezunsun?
Anadolu Üniversitesi BANKACILIK ve SİGORTACILIK Bölümü.
Bu işi yapmaktan dolayı mutlu musun?
Kesinlikle mutluyum hocam. Hem maddi hem manevi olarak bana çok şey kattığını inanıyorum.
Üniversite sınavına hazırlanan ve gelecek hayali kuran gençlere mesleğini tavsiye eder misin?
Kesinlikle tavsiye ederim hocam. Maddi ve manevi anlamda doyurucu, kendi işini yapmak isteyen arkadaşlara kesinlikle tavsiye edebileceğim bir sektör.
Bir büyük şehirde bu işi yapan bir kişi ayda ortalama ne kadar kazanır?
Hocam ilk senemizde asgari ücretin bir tık üstü diyelim. Ama ilerleyen yıllarda portföyümüzün de gelişmesiyle beraber asgari ücretin 3 katı, bundan 5 sene sonrası asgari ücretin 5 katı da diyebiliriz. Kişiliğinize göre, elinizdeki portföye göre ve tanıştığınız insanlara göre de işinizi ilerletip kazancınızı da daha da yüksek seviyeye çıkarabilirsiniz.